Ben çok güzel tepsi kebabı yaparım canım benim. Ay ama şimdi bak eve gideceğim. Kasaba uğrayacağım bir. Et alacağım. Bir de diyorum ki yanına acı biber közleyeyim. Mehmet'im çok sever.
Közde teyzeciğim, közde afiyet olsun.
<laughs> Sağ ol canım, sağ ol. E artık bak sabah oldu, taksiler çalışmaya başlamıştır değil mi?
Taksi olmaz dedik ya, araba çevireceğiz yoldan.
Ha, tamam. Bu olur mu? Bakar mısınız?
Yok, hayır hayır hayır, kamyon olmaz.
Niye?
Kamyon olmaz.
Niye?
İlerle abi, ilerle. Kamyon olmaz, iki kadınız burada.
Ay niye çevirmedik hiç anlamıyorum yani.
Teyze senin başına çok iş gelir böyle. Yok benim içim rahat etmeyecek, benim seni kocana götürmem lazım.
Ay çok teşekkür ediyorum sana. Ay güzel peri kızım benim. Sağ olasın, sağ olasın. Bu olur mu? Bu olur bak, bu olur. Durun. Durur musunuz? Durur musunuz? Ay durdular, gel. Gel. Hayırlı günler, hayırlı günler.
Hayırlı günler kızım.
Merhabalar. Merhabalar.
Ne işiniz var sizin bu saatte yol kenarında bakın?
Abi bizim arka yolda arabamız bozuldu da. Bizi şehir merkezine götürebilir misin?
Olu olu. Binin bakın. Hadi götürem ben sizi.
Ay Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Gel.
Sağ ol.
Ben oradan geçeyim.
Hadi bakın.
Şimdi biz Mehmet'le birbirimize aşık olduğumuzda o başka biriyle imam nikahlıymış. Ama nasıl? Şimdi kızla birbirlerini hiç görmemişler. Mehmet Urfalı'dır bizim, kız da oradan bir aşiretin kızıymış işte. Neyse aileler karar veriyorlar. Vekaletle kıyıyorlar nikah. Gençler birbirini hiç görmüyor yani. Neyse sonra biz pat diye evlenince ay Urfa'da kıyamet kopmuş tabii.
Oralarda normaldir böyle şeyler.
O kızın ailesi evi basmasın mı? O artık apar topar o evin en küçük çocuğu Ferman mıydı adı neydi çocukcağız da o illegal gelini evlendirmesinler mi?
Ama bu vakası.
Ya oğlan da 13 yaşında kıyamam. Ah delirmişler. Ya, olacak şey mi? Ya, illa o aileden biriyle evlendirecekler kızı yani.
Bizim kız tam olarak nereye gideceksiniz siz?
Ha şey, Horozlu meydan var bildin mi?
Ha, bildim bildim Çınar Meydanı.
Ha, orada ineceğiz biz.
Tamam bizim kız, ben götürüyorum sizi oraya.
Tamam. Ay Allah razı olsun sizden.
Ne demek bizim kız?
Teşekkür ederiz amca. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Ay Allah sizden razı olsun.
Ne demek kızım? Hadi kalın sağlıcakla.
Sağ olun. Sağ ol, sağ olun. Sağ ol.
Teyze, nerede senin kocan? Burada dükkanı falan mı var?
Yok yok canım benim. Şurada, şurada. Şurada gel. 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 Ağır düşer mi oğlum? Ah, neyse aman boş ver. Boş ver. Gel şuradan da. Şöyle. Burası bak geldik. Mehmet'im geldik geldik. Ay, ay çok şükür geldik en sonunda. Ay canım benim. Ay geldik. Evet yol biraz uzun sürdü ama olsun. Olsun geldik çok şükür.
Şey gitmiş kocası.
Yolda ne dinledik gelirken? Ha? Bir bakalım. <laughs> Nasıl da bilir. Urfalı sevmiş dinledik ya. Evet. Urfalı sevmiş dinledik. Evet. Çok özledim ben seni. Çok özledim. Canım. Sen niye ağlıyorsun? Niye ağladın?
Yok hayır, ben ağlamadım. Hava soğuk ya, rüzgar eserken öyle gözüm dolmuştur.
Kıyamam ben sana, kıyamam. Tamam, tamam. Hadi sen artık dön ormanına, hadi.
Ormanıma mı döneyim?
Tabii artık annen seni merak etmiştir peri kızı, değil mi?
Annem yok benim.
Ah canım benim. Ah canım. Ben senin annen olurum. Olurum. Mehmet de baban olur değil mi Mehmet? Ha? Oluruz.
Teşekkür ederim. İkinize de.
Esas ben sana teşekkür ederim. Beni buralara kadar getirdin ama sen şimdi nasıl döneceksin evine? Paran yok, atın gitti. Bir telefon mu açsan acaba?
Telefonum olsa şimdiye kadar birini arardım da atım kaçtı ya. Atın terkisindeki heybede gitti telefon.
Aa, iyi. Buradan ara o zaman.
Teyzeciğim bu zamana kadar telefonum var. Neden söylemedin?
Sormadın. Hacı zaten kapalı. Oğlan aramasın diye kapattıydım ben.
Hah. Tamam mı canım? Geliyorlar mı seni almaya?
Evet. Birazdan araç gelecek beni almaya.
Çok teşekkür ederim. Beni buralara kadar getirdin. Çok ama çok teşekkür ederim. Canım güle güle git.
Allah'a ısmarladık. Teyze senin adın ne?
Süreyya.
Allah'a emanetsiniz. Sen de Mehmet amca da.
Hadi güle güle.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.